Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle açma yapacağız. Tarife geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce yoğurma kabına bir su bardağı süt, bir su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yumurtanın beyazı, bir paket instant maya ve iki yemek kaşığı şeker ekleyip karıştırıyoruz. Ardından beş su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Kıvam alan hamurun içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip iyice yediriyoruz. Yumuşak bir hamur elde ettikten sonra kapağını kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Yaklaşık bir saat sonra kapağını açıp mayalanan hamurumuzun havasını alıyoruz. Daha sonra hamur matına un serpip hamurumuzu şekildeki gibi toparlıyoruz. Hamuru on eşit parçaya bölüyoruz. Her bir parçayı bezeliyoruz. Her bir bezeyi oval olacak şekilde açıyoruz.
Açtığımız hamuru şekildeki gibi tereyağı ile yağlıyoruz. Bir kesici yardımıyla tam olarak koparmadan uzunlamasına kesip şekildeki gibi büküyoruz. Hazırladığımız hamurları yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirip üzerini temiz bir bez ile kapatarak tepsi mayasına bırakıyoruz. Yaklaşık on beş dakika sonra iki yumurta sarısına bir çay kaşığı pekmez ekleyip karıştırarak tepsi mayası gelen hamurların üzerine sürüyoruz. Üzerlerine çörek otu serpiştirerek yüz seksen derece ısıtılmış fırına veriyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra fırından alıp servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.